Caminin yanında küçük bir bina galiba, bir yangın çıktı, itfaiye geldi. Dumanlar gözüküyor ama alev yok. İnşallah ciddi bir şey yoktur. İtfaiye ekiplerinin, zabıtaların telaşına bakarsak çok ciddi bir şey yok ama yine de şehrin göbeğinde korkutan bir duman. Zannediyorum müdahale edildi. Evet. Evet. İtfaiye ekipleri zamanında müdahale ettiler. Ufak bir duman hala gözüküyor ama zannediyorum kontrol altına alındı. Büyük geçmiş olsun. Rabbim daha büyüğünden korusun inşallah.